Evet, çünkü iki tane oyun konsolu adı altında sekiz gigabayt bellekli altmış dört bitlik P C ortaya çıktı.
Değil mi?
<laughs> Aslında e, oyun konsolu olarak gözükseler de.
Değil mi? P C'ye geri dönüş oldu bir anda.
Yani ben şeyi merakla bekliyorum, hani ilk kim bu makineleri hackleyip de Windows kuracak üzerine ya da Linux kesin çalıştırırlar.
Değil mi?
Bekliyorum. sekiz gigabayt bellekli iki tane sekiz çekirdek makine.
Bu o kadar önemli ki geriye uyumluluğu yok etti. Yani iki makinede, iki konsolda da
Çünkü şey mimari değişti.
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 Şimdi biz orada şey açısından bakacağız. Şimdi bu durum P C oyunculuğuna ne getirir, ne götürür?
Evet.
P C donanımları bu konsollarla ne kadar baş edebilir, ne durumda? Böyle bir genel bir toparlayıcı bir konuş, konuşma yapalım.
Ha. Ee, ya Xbox üç yüz altmış çıktığında mesela e, o zamanın ekran kartlarından daha güçlü bir makineydi.
Evet.
Ama günümüzde öyle bir durum yok. Şimdi e, Xbox One'ın ya da PlayStation dördün grafik gücü Radeon yedi bin sekiz yüz elli civarında olarak tahmin ediliyor, düşünülüyor diyelim ya da. Ee, e, artık hani çok daha güçlü ekran kartları piyasada.
Evet.
Ama e, şu önemli. Var olan konsollar çok eskimişti. Oyunlar bu konsollara göre yapılıyordu. Bizim canavar gibi ekran kartlarının performansından yararlanmıyordu. Şimdi hani e, çıta yükselecek kesinlikle. Bence iyi olacak. Hani oyunculuğu grafik teknolojisini ileriye götürecek.
Şöyle bir soruna yol açıyordu bu farklılık, platform farklılığı. Bir oyun belli bir platforma yapılınca P C'ye port edilmesi gerekiyordu.
Evet.
Ve o port işini genelde taşeron firmalara veriyorlardı.
Evet.
Bazen oluyordu, bazen olmuyordu ama çoğunlukla da olmuyordu.
Evet.
Ya grafik anlamında kötüydü, ya kontroller sorunluydu.
Yani batır, batıran firmalar oluyordu.
Kontrol kısmını, evet, kontrol kısmını bir kenara bırakırsak görsel anlamda hiçbir zaman o portlar hep sadece P C'ye çıkmış bir oyunla yarışacak düzeyde değillerdi.
Doğru.
E, bir de tabii şunu bekliyordun, hani o port edilme de bir süreç.
Doğru.
Oyun konsola çıkacak, sonra P C'ye port edilecek vesaire. E şimdi artık bütün platformların P C tarafında yoğunlaşması, e, odaklanması oyunların port edilme süresini belki sadece kontrolcü bazına engil-, indirgeyecek.
Yani donun, e, oyun geliştiricinin işi kolaylaşacak mı? Herhalde kolaylaşacak.
Evet.
Çünkü işte x seksen altı dediğimiz Intel'in mimarisine sonuçta geçmiş oldular. altmış dört bitler ama hani hala x seksen altı işlemci bunlar.
X seksen altı.
Ee, bir kere deli gibi e, deneyimi olan bir mimari. Yani artık işte seksen seksen altıdan bugüne gelen Bilgi birikimi emrinin altına geliyor.
Evet.
Araçlar. Yani öbüründe işte Microsoft'un ya da Sony'nin yazılım geliştirme paketine mahkumsun. Yani burada da mahkum olacaksın ama ilk değil işte.
Hı.
Yani Sony'de işte Cell mimarisini öğrenmen gerekiyordu. Onun Sony'nin dokümanlarına mahkumdun. Ee, Xbox üç yüz altmış Power P C'ydi ee, şeyinde, çekirdeğinde, özünde. E şimdi x seksen altı işte evindeki bilgisayarın hala şey mimarisi.
Evet.
Hala o kodlar, hani elle illaki kod yazacaksan o kodlar. Ee, herhalde kolaylaştıracaktır işlerini.
Evet.
Özellikle PlayStation üçten şikayet eden geliştiriciler için nimet oldu.
Değil mi?
Ve herhalde senin dediğin gibi P C'ye aktarması da he, bir daha derlemek yetecek tahmin ediyorum ben.
Bir de şöyle bir serzenişimiz vardı bizim son zamanlarda özellikle. Ekran kartları P C tarafında uçup gitmişti.
Evet.
Ee, konsollar hakikaten yaşlıydı. Konsolun hep şu avantajını kullandı gö- görsel anlamda. Sabit mimari olunca ona geliştirilen kod da artık o kadar uzmanlaşıldı ki.
Evet. Deli gibi ince ayar yapılıyor. Bu terimi de çok kullandım bu videoda.
Suyunu çıkardılar.
Ee, dikkat edeyim. Ee, çok iyi uzmanlaşılıyor. Aynı platform çünkü.
Evet.
Ya P C'de işte bu kadar güç olmasına rağmen konsol oyunu niye hep daha akıcı, daha sorunsuz, görüntü kalitesi daha kötü olsa da? Çünkü sabit platform. Bütün olay bu. Yani P C'deki de bütün sıkıntıyı yaşatan bu. Bin tane ekran kartı var.
Evet.
Ve sen satmak istiyorsan, oyununun hani herkese ulaşmasını istiyorsan ve e, servis hani e, şikayet telefonlarını da mümkün olduğu kadar az almak istiyorsan bunların hepsini destekleyeceksin. Ee, hiçbir oyun geliştiricinin ya ben işte e, Radeon, işte GeForce beş yüz serisinden öncesini, Radeon'da da işte H D altı binden öncesini desteklemiyorum diyecek cesareti yok. Yani büyük firmalar bunu yapamaz. Hala DirectX dokuz kartları, sekiz kartları bile destekleyeceksin yapabilirsen.
Doğru.
Çünkü para böyle yani kitle.
Doğru.
Konsolda böyle bir dert yok. Konsol zaten sabit sana hazırlamış. Diyor ki bu makineye göre yaz. Herkeste bu makine var. Emin ol.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyelim. E, herkeste P C'de de herkeste aynı ekran kartı olsaydı oyunlar bizde de uçardı.
Değil mi? Evet.
Ama e, maalesef en kötü ekran kartını düşünerek yapıyorsun oyunu. E, olmuyor işte. Yani şey diye de bir olay yok. Öyle bir oyun yaptım ki en kötüsünde de çalışıyor, en iyisinde de çalışıyor. Tamam hani grafik seçenekler falan diyorsun ama her şeyin de seçeneği olmuyor işte. Yani o kadar e, muhteşem şekilde modüler yapılmış ya da hani ölçeklenebilen bir oyun yok.
Doğru.
Tek demek ki yazılım teknolojisi buna izin vermiyor.
Bir de tabii şöyle bir soruna yol açtı bu. Şimdi oyun konsollar ağırlık kazanınca konsol grafiğinde bir takıldık orada. Yani P C'ye de geçsen aynı grafiği görüyordun.
Evet.
Çok az oyun işte en son Battlefield'ler vesaire artık bir <laughs> yeter de dendi.
O artık şey oldu. Ha, dayanamadılar firmalar.
Evet.
Hani e, dediler ki yeter, bizi öldürüyor bu konsollar. İnisiyatif kullandılar.
Evet. Ve oyun motorları bu sefer mevcut ekran kartlarına, P C ekran kartlarına göre çıkınca bir rahatladık.
Evet.
Yani dur, şeye bakarsan abi Full H D bile konsolda yok.
Yok yani e, alıyorsun ama bin iki yüz seksene yedi yüz yirminin yükseltilmişini genelde oynuyorsun.
Evet.
E, neyse ki geliyor.
Ama masa üstünde aldığımız monitörlerde çoktan geçildi.
Tabii tabii tabii.
İyi.
Yani konsolda az bilinen bir gerçek. Bazı oyunlar bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi bile değil.
Hmm.
bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz, bin yirmi dörde altı yüz oyun var. Onu işte artık daha da büyüterek büyüterek sana bin seksen p'ye kadar ulaştırıyor ama özünde bin yirmi dörde altı yüz çözünürlükte çalışan oyun var.
Değil mi? Şimdi konsolların bir anda güncel P C grafikleri seviyesinde ekran kartlarına sahip olması oyun sektörünü bir anda bence yukarı taşıyacak.
Tabii tabii tabii.
Çünkü artık çıta bir daha yükseliyor.
Tabii. Hatta bir süre için şu şöyle gözükecek. Konsolların grafikleri P C'den yine iyi olacak bir süre için. Çünkü P C'de dediğim gibi hani G T X altı yüz yetmişe altı yüz seksene göre oyun yapamadığı için adam, e, ama ya, ya da şöyle söyleyeyim, tam tutsun diye. Radeon yetmiş sekiz elliye göre oyun yapılsa konsol grafiği hatta belki daha iyisi P C'de de olur ama onu uyduruyorum hani Radeon e, yetmiş beş elliye göre yaptığı için oyunu, hatta e, elli dört kırka göre, elli dört elliye göre yaptığı için heh, yani o yüzden işte o şeyi alamıyorsun.
Hatta kırk sekiz ellide çalışmasını beklediği için.
Hani e, P-, konsolda ama yetmiş sekiz elli var işte dengi ve fix.
Hı hı.
Adam rahatlıkla ona göre oyun yapacak ve P C'den iyi olacak ilk dönem grafikleri.
Evet.
Sonra zamanla P C yine işte hızlanacak, yakalayacak, geçecek.
Bu kaçınılmaz.
Son döneminde geçecek.
Hı hı.
Ama P C oyunculuğu da e, bence hani şu andaki ölçüsüyle sürer. Hani bu konsollarda ben şey görmüyorum hani. Ya her konsol duyurulduğunda P C öldü olur. Xbox bir duyurulduğunda belki biz de böyle düşünmüştük. Ama hiçbir şey olmadı.
Olmadı.
Bence yine hiçbir şey olmayacak. Bir tehlike yok.
Bir de şey var abi, eskisi gibi değil. Ee, müthiş bir mod camiası var P C tarafında.
Tabii.
Yani içerikle içeriği kurcalamak var.
E o var şimdi bak, Xbox One konuşuyorsun. Daha hala şu ikinci el oyun olayı ne olacak belli değil. Ee, şey nasıl olacak, install ettiğin oyunu bir daha istemeyecek diski diyorlar ama nasıl bir şekilde senin account'una bağlayacak, sana bağlayacak falan belirsizlikler var. P C bu konularda he-, hala biraz daha rahat. Arada sorunlu oyunlar olsa da.
Evet.
Ee, dolayısıyla hani, e, P C bazı avantajları kullanacak herhalde.
Bir de abi P C de değişiyor. Yani P C de bildiğimiz o hantal kasalardan ibaret değil artık.
Tabii canım. Evet.
Şimdi işte Intel'in de bu, bu yaz çok konuşacağız. Yani herkesin çabası daha az enerji, daha çok iş. Ya da en azından bu kadar iş, daha az enerji.
Tabii.
Bunların da sonu bizim işte biz de yaptık burada. Bilgisayarların gittikçe küçülmesi.
Doğru.
Yani neredeyse bilgisayar da tip olarak bir konsola dönüştü. Yani alıp salonuna koyabiliyorsun.
Ya işte NUC'u, Intel NUC'u incelemiştik. O oyun için çok uygun bir cihaz değildi.
Tabii.
Ama bizim işte kendi imalatımız Teknoküp var. Oyun için. Oyunu gayet her oyunu oynatan bir cihaz. Birazcık daha şimdi Teknoküp mesela Silverstone firmasının o mini kasalarının en küçüğü.
Hı hı.
Biraz zorluyor. Onun birazcık daha büyüğüne geç. Çok büyük değil. Biraz daha büyüğüne geç. Ekran kartı seçeneklerin falan katlanarak artıyor. Bir anda G T X altı yüz seksenler falan ya da Radeon'un en üst kademesi yetmiş dokuz doksana kadar kartlar önüne açılıyor seçenek olarak.
Evet. Hı hı. Tabii.
E tamam, daha üstü yok zaten. Şeyi ben çok ciddiye almıyorum yani. İşte yetmiş dokuz doksandan iki tane takayım.
Yok.
Yok abicim ya o tamam, rekorlar kırarsın, sıralamada adını en üstte yazdırırsın falan da gerçek olalım. Yani gerçek hayatta öyle oynayan bir oyuncu yok.
Evet.
Ee, o yüzden çok önemli değil. Sonuçta ne diyoruz? Ufak bir kasa. İşte Teknoküp'ün biraz daha büyükçesi ya da Teknoküp kadar bir kasa. İçinde güzelce bellek, sekiz gigabayt, on altı gigabayt bellek, güzel bir ekran kartı, bir S S D, fıstık gibi oyun makinesi. Hari, ha, ha, içine çok disk takamıyorsun. Hariciyi kullan. N A S kullan, ağa bağlı kullan.
Hı.
Hiç sorun değil ki. Ne yapacaksın? O, o disklere oyun, film depolayacaksın. Harici olmasının sana hiçbir zararı yok. Bütün gün o filmleri tek tek kontrol etmiyorsun ya.
Hı.
Harici kullan, ağa bağlı kullan. Söktak derdi de olmasın. Hep online olsun.
Evet.
Ee, dolayısıyla P C senin dediğin gibi artık böyle P C'lerle daha hatta taşınabilir olarak oyun keyfi tatmin edilir.
Bir de tabii klavye mouse. <laughs> O da eski hastalık, o da devam ediyor hala.
Ya isteyene klavyenin, mouse'un kralı P C'de. Ha istiyorsan Gamepad de var P C'de. Hatta Xbox'ın kendi gamepad'ini.
Evet, ben onu kullanıyorum.
İşte ka-, kablolu bul kullan. Sen kablosuzunu aldın, onu biraz aramak gerekiyor. O da var. Hani Gamepad'i de yadırgama. Çünkü bazı oyunlar için yani Gamepad hani P C oyuncuları böyle kafadan bir küçük görme falan, e, alışkanlığı var ama F P S'yi bırak ama işte platform oyunu için, e, bu tür şeyler için Gamepad çok güzel.
Tabii. Tabii canım.
Hatta, e, ben şöyle bir şey iddia edeyim. Araba yarışı için de iyi. Çünkü klavyeden araba yarışını analog kontrol yapamıyorsun.
Olmaz.
Yani direksiyonu az kırdım çok kırdım yapamıyorsun ama Gamepad'de o da var. İki tane analog kontrol var. Ben F P S'de oynanır diyorum Gamepad'le ama oradan kavga çıkar, savaş çıkar. Büyük bir çünkü şey var, hani cepheleşme var.
Evet.
Ama Gamepad'in ideal olduğu bir sürü oyun türü var.
Onu da klavyenin mouse'un yanına koy, zararı yok ki. Hepsi birlikte çalışıyor.
Tabii. Doğru.
Seçmek, seçim yapmak zorunda değilsin yani.
Evet. Yani bizim burada ortak görüşümüz P C'nin e, ölmeyeceği yolunda yine. Hep ölmüş. Hatta geçen bir yerde grafiğini yayınladılar onun. Yorumlar yazılmış böyle ölüyor diye.
otuz yıldır P C öldü. <laughs>
Evet ama bir yanda da satış grafiklerini koymuşlar. <laughs> Hep çıkışta.
Evet.
Ben etkileyeceğini düşünmüyorum. Hepsi evde girecek. Yani konsol da olacak, P C de olacak.
Evet, evet. Ya ölmez ama şunu da kor- e, değiştiğini, hem de büyük oranda değiştiğini ve daha da değişeceğini kabul etmek lazım. Ee, artı şu var, hani bu TeknoSeyir'in ilk bölümlerinden birinde tartışmaya neden olmuştu ama ya tablet bilgisayar, o da P C. Yani tablet tab- tablete tablet denmesi isteniyor ama ya ben tablet bilgisayar diyorum.
Evet.
Çünkü o bilgisayar, klavyesi yok. Direkt ekrandan kullanıyorsun.
Yani
O yüzden hani işte ölmüyor ki P C, tablete dönüşüyor, başka şeye dönüşüyor. Bulut bilişimle farklı bir şeye dönüşüyor ama sonuçta yine bilgisayar.
tabii.
Ee, öleceği gideceği yok.
Şekli değişiyor ama o çok kesin artık o hantal bilgisayarlar böyle kocaman monitörlü şeyler gitti. Gayet P C'de de sen topladığın zaman süper tasarımlı incecik monitörler alabiliyorsun.
Tabii tabii tabii.
Küçücük kasalar alıyorsun. Sessiz bilgisayar kurmanın artık öyle hani özel bir esprisi yok. Genelde sessiz.
Tabii tabii tabii. tabii. Ee,
Dolayısıyla orada da böyle bir gelişme devam ediyor.
doğrudur. Hani e, yıllarca bizim o uğraştığımız devasa kasalar, işte son zamanlarda yok ışıklı fanlar bilmem ne.
Değil mi?
Hani e, şimdi hala bize basın bülteni geliyor. Filanca firma diyor ki işte ışıklı yeni fan yapmış, kırk sekiz tane L E D varmış falan. Artık bunlar iyice hani niş diyorlar ya, yani küçük meraklısına, ha, meraklısının takip ettiği küçük pazar.
Hı. Marjinal.
Buna düştü. Bunu da hani inkar etmenin yolu yok ve bunların daha patlar, büyür falan yok. Hep aşağı.
Tabii.
Ha ölür mü? Ölmez, bitmez. Oyuncu sayısı azalır. Şimdiden azaldı. Bundan on sene önce kaç anakart seçeneği vardı marka olarak?
Ya değil mi?
Şimdi kaç tane var? Ekran kartı kaç seçeneği var? Di-, sabit display'e iki tane marka kaldı işte.
İşte.
O yüzden hani gerçekleri görmek lazım. Masaüstü P C'nin pazarının daralacağı ve var olan pazarın değişeceği kesin ama konsollarla falan da ölmez. Ee, keşke bir de masaüstü P C'nin avantajını kullanan işte simülasyon gibi oyunlar öne çıksa da e, o da konsolun asla erişemediği bir e, pazar olarak kalsa.
Değil mi?
Ama e, yok. Belki şeyler, free to play'ler.
Ha, evet.
Bak yani şimdi işte Dota'sıydı, LoL'uydu falan hepsi olay yaratıyor biliyorsun. İşte hepsi P C.
Doğru.
Hepsi P C.
Doğru.
Bizim hani browser game deyip falan beğenmediğimiz falan eve sokmam dediğimiz oyunlar. Konsolun browserında çalışanı yok şu an için.
Yok. Doğru.
O yüzden Bir yerde de coşuyor.
Hı.
Hani ölüyor ölüyor dediğin P C bir yerde de coşuyor işte. Bir hani söylediğim şu free to play gerçeği var.
Ve çok önemli bir şey bu. Bunu şöyle bağlayabiliriz. O free to play oyunu oynayacak, oynatabilecek bir P C'yi şu an yeni konsollardan ucuza toplarsın.
Evet, o, o oyunların özelliği öyle grafiği falan çok kastırdıkları yok. Ee, senin dediğin gibi iyi bir ekran kartı parasına bir P C toplayıp yoluna devam edersin.
Kuvvetle muhtemel mesela işte bu Haswell'in içindeki G P U ile sen o oyunların çoğunu rahat oynarsın.
Ee, ben de öyle tahmin ediyorum. Ben de öyle tahmin ediyorum. Çünkü hani oyunların yapısı zaten e, şey değil. Hani e, Crysis üç değil.
Yani böyle olunca iş şeye kadar inebilir. Hani N U K'a kadar iner. Yani browser oyunu sonuçta.
İşte Haswell'le şeye bak- çıkmasını bekleyelim.
L anca.
Çünkü şu an H D dört bin hala çok mutlu etmiyor. Ama işte artarsa e, daha anlamlı hale gelir.
Evet, free, free to play şu an P C'nin olayı. Ve o, o olduğu sürece P C'ye hiçbir şey olmaz zaten Levent abi.
Ya zaten hani e, free to play e, P C'de kalacak gibi. Konsolun hani konsol oyun ha konsolun oyun satması lazım.
İş mantığına evet. Evet.
Cihaz satması hiçbir şey ifade etmiyor. Hatta zarar.
Doğru.
Oyun satması lazım. Sen free to play falan deyince olmuyor. O iş felsefesine aykırı. Ee, bakalım belki bir cepheleşme olur. Yani bu Triple A denilen hani böyle işte BioShock'lar, Modern Warfare'lar falan oyun en kaymak tabakası oyunların.
Hmm.
Onlar belki konsola odaklanır da işte Dota'lar, LoL'lar benzerleri e, şeyde kalır. P C'de coşar.
Evet.
Bakalım. İzleyeceğiz değişimi.
Evet. Bakalım. Ee, bu senenin sonu.
Evet.
Her şeyin belli olacağı.
Yani şu yeni konsollar bir evlere girsin falan bakalım sorunlarıyla, yenilikleriyle.
Konsollar çıkınca. Evet.
Bakalım ne olacak.
Tekrar kıyaslayalım.
Evet.
Evet.